Merhaba arkadaşlar.
Evet, bugün ne oynuyoruz Güneş? Şişeyi atıyoruz, abur cubur kazanıyoruz, değil mi? Başlayalım mı? Hadi bakalım hangisini kazanacaksın? Al bakalım şişeyi. Şimdi git birazcık geriye, git biraz. Git, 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 git. Evet, burada dört tane abur cuburumuz var. Bakalım Güneş hangilerini kazanacak yoksa boş mu geçecek? Hadi gönder Güneş. Hangisinde durdu? Keki kazandın. Al keki, al, koş koş koş. Kekini alabilirsin. Al onu yanına koy şimdi. Tekrardan şişeyi al Güneş. Hayır, keki yanına alacaksın anneciğim. Keki kaldır oradan. Yanına al. Heh, koy yanına. Tamam. Şimdi tekrardan biraz geriye git. Cipsin önüne oturdun. Git birazcık geriye anneciğim. Git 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 git. Evet hadi. Bir, iki, üç gönder. <laughs> Gitmedi. Düzgün gönder. Boş geçti. Kazanamadın. Tekrardan. Hadi bakalım.
Nereye gidiyor? Nereye?
<laughs> Nereye gidiyor bu şişe? Nereye gidiyor? Hadi bir, iki, üç gönder. Yine boş Güneş. Yine boş geçti. Yoksa ben mi kazanacağım? Dur ben göndereyim bir tane, bakalım ben hangisini kazanacağım. Hadi gönderiyorum. Bir, iki, üç. Ay ben de gönderemedim ya. Dur tekrardan deneyelim. Gönderiyorum. Bir, iki, üç. Cipsi kazandım. Cipsi kazandım. Ver cipsimi. Cips benim oldu. <laughs> Tamam ama yine oynuyoruz. Bak çubuk krakerinle kekin kaldı. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Gönder şişeyi. Boş. <laughs> Sıra bende. Sıra bende. Ver şişeyi. Tamam tekrardan mı yapacağım? Tamam. Dur bir dakika bekle. Bekle. <laughs> Hadi bir, iki, üç gönder. Keki kazandın. İnanmıyorum. Al kekini, al al. <laughs> Şimdi bir tane çubuk krakerimiz kaldı. Bakalım çubuk kraker kimin olacak? Ama bende sıra. Neden böyle yapıyorsun? En çok abur cuburu sen kazandın. Ben sadece cipsi kazandım Güneş. Sadece cips kazandım ben. Ama o acılı sen yiyemiyorsun bu çubuk krakeri. <laughs> Acılı o, kaçma, gel buraya. Arkadaşlar maalesef ben oyunu kaybettim. Oyunun kazananı Güneş oldu. Bana sadece cips kaldı. Ne diyecektik Güneş?
<laughs> Onu dedik. Ne diyoruz? Kanalımıza abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.